Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle profil resminizi nasıl avatara döndürürsünüz, çevirirsiniz bunu göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle sitemizin adı cutout.pro. Buraya ben Gmail hesabına giriş yaptım. Yoksa normal bir şekilde üye olabilirsiniz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bu yapay zeka aracı arka plan kaldırıyor. Fotoğrafın kalitesini yükseltiyor. Cartoon selfie yapıyor ve background diffusion yapıyor. Yani arka plana bir komut girdiğinizde arka planı ona göre yapıyor. Biz bugün cartoon selfie yapacağız. Ücretsiz yapması ama indirmesi kredili. Nasıl indirmesi kredili sizlere şimdi göstereceğim. Benim fotoğrafım yok diyorum. Ben şu fotoğrafla denemek istiyorum. Normalde yaptığım fotoğraf buydu. Ben bu fotoğrafla yapmak istiyorum dedim. Bir tane demo görsel seçtim. Bakın görselim bu. Bana uyguladığı sonuç bu. Bu sağ tarafta da istediğim şeyi seçebiliyorum. Mesela K-pop avatar diyor. Magic Mirror avatar diyor. Bu Fairy avatar diyor. Bakın böyle değişiklikler yapıyor. Smile avatar diyor. Bakalım güldürecek mi? Evet, gülerken avatar oluşturdu. Pinky. Ya burada birçok seçeneğimiz var. Pixar avatar. Bu benim hoşuma gitti diyelim. Ben bunu indirmek istiyorum. Eğer bu watermarksız indirmek istiyorsanız, yani şuradaki filigransız, download HD diyorsunuz, 2 kredi. Üye olduğunuzda size 5 kredi veriyor. Ya da burada preview'unu indirip hani filigranı ile indirmek istiyorum. Free download diyorum. Bakın ben free download <clears throat> dedim. Daha sonrasında burada watermarkerremover.io'ya geliyorum. Geldim buraya. Görselimi ekledim. Yani şimdi bu profil fotoğrafı olacağı için de çok büyük bir görsele ihtiyacımız yok. Bence şuradan görselimi tekrar yükleyeyim.
Buraya yüklensin. Ya profil fotoğrafı olarak kullanacağım için çok büyük bir çözünürlüğe ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Ama tabii ki de iki tane farklı fotoğrafı HD download yaparak kullanabilirsiniz. Sonuçta fotoğrafları burada döndürmek ücretsiz. Ben buna geldikten sonra bakın burada watermark siliniyor. Daha sonrasında eğer Photoshop kullanmayı biliyorsanız Photoshop'ta bunu düzeltebilirsiniz şurada. Ya da normal telefon fotoğraf düzenleme uygulamalarından PicsArt olur. Aklıma ilk gelen o. Orada fırçayla hafifçe burada kalanları siler kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımım var. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.